Ajandası çok dolu Selim Bey'in. Kim bilir nereden, kimin yanından geliyor.
Düşüncesi bile çok kötü değil mi? <laughs> Sevdiğim birinin hayatından tamamen çekip gitmiş olması.
Seni takip ediyorum.
Kızı çözmemiz lazım.
Bu kızın derdi sadece dikkat çekmek.
Annemle birlikte bir gecekonduda yaşıyorum. Okula geldiğim araba patronumun arabası, şoför de onun şoförü. Hayatım okul, iş ve ev arasında geçiyor. Yeterli mi? Alışmışsın tabii herkesin hayatının merkezine seni koymasına.
Ben babamda takıntı haline dönüşmüşüm. Doğru konuş. Sen çok mu mükemmelsin?
Beni bırakıp gittin sandım.
Çok seviyorum. İnsan özlüyor anne baba ilgisini.
Ben kimseye umut falan vermedim.
Keşke biri de benimle ilgilense diyorsun.
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.